Bir kadın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir dokuma kumaş getirdi. Bunu Peygamber Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, kendi ellerim ile senin için dokudum dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da o getirilen kumaşa ihtiyacı vardı. Onu aldı, vücudunun alt tarafına sarılmış olarak, izar derler alta sarılana, sahabenin huzuruna geldi. Oradan sahabenin bir tanesi dedi ki ya Resulallah, onu bana verir misin dedi. Tamam dedi, olur dedi. Eve gitti, çıkarttı ve onu isteyen sahabeye hediye etti. Diğer sahabeler de bunu görünce biz diyor o kişiyi kınadık. Peygamberin zaten buna ihtiyacı vardı. Gittin, ihtiyacı olduğu halde peygamberden onu istedin. Neden böyle yaptın diye sorduklarında ben onu kendime elbise olarak giymek için giymek için almadım. Bilakis ben onu kendime ölünce kefen yapmak için aldım dedi. Ravi anlatıyor, diyor ki gerçekten o adam öldüğünde kefeni Peygamberimizden almış olduğu o kumaş oldu dedi. Peygamberimizden bir şey istenildiğinde Peygamberimiz asla hayır dememiştir. Hazreti Ömer tepki gösteriyor. Ya Resulallah, geliyorlar istiyorsun veriyorsun, başkaları geliyor istiyor veriyorsun, başkaları geliyor yanında olmayınca bu sefer başkalarından borç ediniyorsun. Senin adına gidiyorlar, o kişiler ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bu sefer sen o borcu ödemek mecburiyetinde kalıyorsun. Yapma yok de, iş bitsin diye söylediğinde, tepki gösterdiğinde Hazreti Ömer, Efendimiz diyor ki ey Ömer, ben hayır demek için gönderilmedim. Efendimiz hatırlarsanız sadece teşehhütte, yani namazda, oturuşlarda eşhedü en la ilahe, la ne demek Arapçada? Hayır demek, olmaz demek. Sadece Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. La kelimesini Efendimiz sadece orada kullanmıştır. La sözü hayatında Peygamberimizin yoktur. Çünkü ben vermek için gönderildim. Mutlu etmek için, gönülleri almak için gönderildim.
Diyerekten Hazreti Ömer'e bu sözü bu şekilde ifade ediyor. İşte Efendimiz'e gelen hediyeleri, hani hediyeyi hediye etmek sünnettir. Allahu alim buradan geliyor olsa gerek. Efendimiz'e hediye gelen bir izarı Efendimiz ne yapıyor? Veriyor, sahabeye hediye ediyor. Onun için Peygamberimiz bu ümmete rahmet olarak gönderilmiştir. Peygamberimiz bu ümmete en güzel bir şekilde tebliğci olarak gönderilmiştir diye bunu da unutmayalım. Bir başka konu, inşallah bir başka konuya başlayacağız. Diyor ki ayet-i kerimede birkaç böyle farklı konular var. İnşallah onları işleyeceğiz. Sehl bin Sa'd, Allah-u Teala şöyle buyuruyor Mutaffifin yirmi altıda, yarışanlar ancak onda yarışsınlar. Şimdi ne için yarışmamız lazım bizim? Ne için koşturmamız lazım bizim? Ne için çaba göstermemiz, ne için gayret etmemiz lazım? Rabbimiz sınırı çiziyor. Diyor ki yarışanlar dünya için yarışmasın. Yarışanlar dünya menfaatlerini elde etmek için de yarışmasın. Yarışanlar benim çok büyük bir sülalem var, kabilem var, benim arkam sağlam, sırtım sağlam diye yarışmasınlar, övünmesinler, gurur duymasınlar. Ne için yarışsınlar peki ya Rabbi? Ne için yarışalım? Rabbimiz diyor ki yarışacağınız şey Allah'ın dini olsun, ilim olsun, Kur'an olsun, ilmi elde etmek olsun. Yani ilk inen ayetin emrini yerine getirin. Ne ilk inen ayet? Siz söyleyin. İkra, oku. Ama tam tersi. Okumuyoruz. Sadece hayatımız dizilerden, haberlerden, futboldan, siyasetten, telefondan, YouTube'dan, Telegram'dan, işte Instagram'dan, Twitter'dan, TikTok'tan geriye gitmiyor. Halbuki bizim öyle değerli, öyle kıymetli bir hayatımız var ki Rabbimiz bunun sınırını çizmiş, sınırını belirlemiş, sınırını çizmiş. Bu sınırın dışına çıkarsan dünyalıklara meyledersin. Bu sınır nedir? Allah'ın emirleri ve yasakları. Allah <clears throat> size neyi emretmiş ise onu yapın, neyden sizi nehyetmiş ise de ondan da sakının, kaçının. Bu budur. Şimdi bir insanın ömrü, mesela diyelim ki ne? yüz yıl yaşadınız. yüz yaşında zaten içimizde kimse yok. Şu cuma vaktinde hiç kimse yüz yaşında, ben tanıdığım da yok çevremde. yüz yıl yaşadınız. Bakın ahirete göre yüz yıl sizce ne kadar ediyordur? Kaç yıl ediyordur? Var mı?
Kadir abi, yüz yıl yaşadık, ahiretin kaç yılını yaşamış oluyoruz? Tahmin edin. Tahmin et ya, hiç sıkıntı yok. altmış yıl. Var mı tahmin? Kaç yıl?
Ahiretin bir yılı, dünyanın bir yılı.
Diyelim yine on yıl. Bakın, yüz yıl ahirette kaç yıl biliyor musunuz? üç dakika. Bir dakika kaç yıl ediyor o zaman? Ortalama otuz üç yıl. yüz yıl yaşadık diyor ya, adam yüz yıl yaşamış ya. Halbuki kaç yıl yaşadı? üç gün, pardon üç dakika, üç günde değil, üç dakika. Bize göre yüz yıl çok değil mi? Bir çınar ya, bir, yani bin dokuz yüzlerde doğan kişi iki binli yıllarda öldüyse yüz yıl, yani bir devri gördü. Oo diyoruz. Halbuki üç gün yaşadı bu adam. Şu an kaç yaşındayız? Ben bir dakikayı yeni bitirdim. otuz üç yılsa. kırk beş yaşındayım. Bir dakika yeni bitirdim. İkinci dakikadan yeni yeni günler, dakikalar, saniyeler. Dakika değil, saniye aldım. Yani bu hayat üç günlük diyor ya. Üç gün dahi yaşamıyoruz yüz yaşında ölmediğimize göre. Ortalama ölümümüz altmış yetmiş ortalama ölümümüz bizim. Yani o zaman kaç dakika yaşıyoruz? iki dakika. iki dakikalık bir ömrümüz var bizim. Ahirete nispeten. Peygamberimiz vefat etmiş bin beş yüz yıl olmuş. Dile kolay ya. Halbuki kaç dakika? beş on dakika geçti ahirette. bin beş yüz yıl. yüz yıl yaşadın, üç dakika geçti. Şimdi Allah muhafazana, Allah muhafazana, hani biz cennetteki veya işte cehennemdeki cezamızı, cehennemdekine nispeten söylüyorum. Cezamızı aldığımızı düşünün cehennemde. Kaç yıl aldın? Diyelim yine bir yıl aldın. Bir yıl. Buranın yüz yılı üç dakika ediyorsa oranın bir yılını düşünün. Bir asır, bir ömür, çağlar. Zaten ayette öyle geçiyor. Çağlar geçecek diyor ya. Çağlar. Yıl, yüz yıl, on yıl, yüz, değil. Çağlar geçecek. Kimse onları kurtaramayacak. O cehenneme düşeni hiç kimse kurtaramayacak ve bir ömür orada. O zaman siz hakiki olana talip olun. Üzülmeyeceğiniz, yanmayacağınız, dertlenmeyeceğiniz, kederlenmeyeceğiniz, bizi buradan kim kurtaracak demek istemeyeceğiniz bir cennete talip olun ya. En güzeli bu değil mi? En hoşu, insanın fıtratına yatan bu değil mi? Mükemmel bir şey. Ama biz ne yapıyoruz? Nefsimize hoş gelene talip oluyoruz. Namaz kıl diyorsun, Kılarız hocam diyor. Ya bu kadar basit değil bu iş ya. Oruç niye tutmuyorsun? Tutarız hocam. Ya bu bu kadar basit değil. Hani senin diline çok kolay olabilir ama Allah'ın nazarında bu bir emir. Sana karşı bir emir. Ahmet'e, Mehmet'e, Hatice'ye, Ayşe'ye, herkese, insanlığa bir emir. Kim için ya Rabbi bu? Niye bizden bunu istiyorsun? Benim için istiyor Allah'ım. Namazını kıl diyor. Kulum orucunu tut diyor. Benim istediğim gibi yaşa. Benim istediğim gibi yaşamazsan şeytanın istediği gibi yaşarsın. Şeytan ile cehennemde yıllar demiyorum, çağlar boyu kalırsın. Allah muhafazana ya, hangimiz dayanabiliriz ya? Velev ki cehennemin ateşinde yanmıyorsun. Cehennemin o sıkıntılarını, çok büyük sıkıntılarını da yaşamıyorsun. En hafif azabı, Peygamberimizin amcası Ebu Talip için diyor ya Efendimiz'e. Benim diyor amcamın cehennemdeki en hafif azabı şudur. Ayaklarının altından iki tane kor verilir, beyni fokurdar. En hafif azap. Ayaklarının altından bir kor veriliyor, cehennem koru, beyni kaynıyor. En hafif azap. Sadece bunu aldığını düşünün. Bırak diğer eziyetleri, diğer sıkıntıları ve çağlar boyu kalacaksın. İnsan sadece cehennemin en hafif azabına dahi tahammül gösteremeyecek güçte. Gücümüz, kuvvetimiz bizim sınırlı ya. Yani tırnağını hafiften derin kessen nasıl ağrıyor? Yani dayanamıyoruz ya. Bir daha o hatayı yapmamak istiyoruz değil mi? Bir, bir defa kestin, bir dahaki tırnağını diğer hafta kestiğinde ne yapıyorsun? Dikkat ediyorsun. Neden? Çünkü o acıyı hissetmiştin. O acıya düşmek istemiyorsun. Şimdi cehenneme düşmedin diye, o acıyı tatmadın diye sen nefsinin arzu ve isteklerini, şeytanın dediklerini yapmak mecburiyetinde misin? Hayır, çünkü neden? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Başına gelecekleri de zaten söylemiş. Bak bunlar bunlar yaparsan cennete gideceksin ama nefsinin arzu ve isteklerini, şeytanın dediklerini yaparsan gideceğin yer ateştir. Ateşte de yapabilecek olan, dayanabilecek olanlar ki dayanamayacak, ateşe düşenlerin de başına geleceklerin hepsini Allahu Teala zaten dünden uyarmış. Hepimiz biliyoruz zaten şu camiye gelenler buralara ibadet ile, zikir ile, Kur'an ile meşgul olanlar zaten derdi ne? Cehenneme düşmemek, cennete düşmek. Derdimiz, tasamız, gayretimiz bizim bu. Ama bu yetmez. Daha fazla gayret edeceğiz. Daha fazla Rabbimiz bize bir dediyse biz elimizden geldiği kadarının fazlasını yapacağız. Şimdi Dünya ortalamasında en çok içki tüketen ülke biziz. Ülkeler sıralamasında en çok içki tüketenlerden biri biziz. En çok faiz yiyen ülkelerden bir tanesi biziz. En çok kumar oynayanlar, en çok zina edenler bizim ülkemizde. Yani Osmanlı'nın torunlarıyız. Şeriat ile hüküm olunmuşlar. Allah yolunda cihad etmiş Osmanlı torunlarıyız bizler. Fatih Sultan Mehmetleri Allah-u Teala içimizden çıkartmış ki o peygamberin övgüsüne mazhar olmuş birisi. Ne diyor? Konstantiniye'yi alacak olan komutan ne güzel komutan, onun orduları ne güzel ordu. Onun ordularının torunları biziz. Böyle övgüye layık bir nesilden geliyoruz. Tertemiz bir nesilden geliyoruz. Ama içki bizde, kumar bizde, gıybet bizde, zina bizde, alkol tüketimi bizde. Tam tersine baktığımız zaman camilerin doluluk oranı, camiler bomboş. Namaz kılanların sayısı, hani yüzde doksan dokuzu Müslüman ülkeyiz ya, yüzde on beşlerde. Sadece cumadan cumaya camimiz doluyor, bayramdan bayrama doluyor, Kadir Gecesi'nde full dolduğu anlar oluyor. Gıybet desen bizde, dedikodu desen bizde, zina desen bizde, yani faiz desen bizdeyse, yani ben şunu sorayım, size cevap verin. Ya biz nasıl bir cennet istiyoruz Rabbimizden ya? Her kötülük bizde olsun, elimizi açalım. Allah'ım beni peygamberimize komşu et. Allah'ım sahabeler ile beraber beni et. Faiz diyorum. Allah'ım o seçkin sahabeler nasıl en güzel makamlardaysa ben de onlarla beraber olayım. Zina ediyorum ayrıyeten. Dedikodu ediyorum. Alkol içiyorum. Komşumun hakkını yiyorum. Ellerimi açtığım zaman da en mükemmel cennetin firdevsi alasını istiyorum. Siz bu işe cevap verin. Siz bu işi gelin çözün. Yaşantımız Müslüman gibi değil ama dualarımız mükemmel, harika. Sanki en kaliteli, benden daha Müslüman yokmuş gibi dua ediyorum. Kendimi bir sorgulamam lazım. Kendimi şöyle bir hesaba çekmem lazım. Benim yaşantım ile elimi açıp Rabbimden istediğim şey birbiriyle ilintili mi, alakalı mı değil mi? Bunu da kendimize bir sormamız, kendimizi şöyle bir hesaba çekmemiz gerekiyor. İşte Rabbimiz diyor ki yarışanlar ancak onda yarışsınlar. Yani Allah'ın istediğinde yarışın. Şeytanın istediğinde yarışmayın. Şeytanın istediğinde yarışırsanız, yol kat etmek isterseniz kusura bakmayın, gideceğiniz yer cehennem, kestirme. Ama Rabbinizin istediğini yerine getirirseniz, Allah'ın dilediği gibi bu dünyada yaşarsanız keyfinize bakın.
Allah sizin yaptıklarınızı, iyiliklerinizi asla başa kalkmayacaktır. Yaptığınız güzel amellerinizi cennet ile mükafatlandıracaktır. Neden? Çünkü o hesapsız verendir. Bire yüzler, binler verendir. Bizim gibi cimrilik yapan bir Rabbimiz yok ya. Biz cimriyiz. Bizim gözümüze gelir her şey. Bir insana bir iyilik yaparsın, tamam der. İki, üç derken ondan sonra başa kalkmaya başlar. Ben yapmıştım. Bu adamı ben adam etmiştim. Bu adam değildi. Ben olmasaydım bu adam çöplükteydi, çöp topluyordu, dilencilik yapıyordu falan. Böyle biz başa kalkarız ama Rabbimiz bir ömür boyu sizi cennete koyacak ve nimetlerini de hesapsız bir şekilde verecek ve bu nimetler verilince de kesilmeyecek. En mükemmelini verecek. Ve şunu demeyecek. Kullarım, asırlar boyu cennettesiniz. E yeter, gidin çalışın, ekmek parası getirin diyen bir Rabbiniz de olmayacak. Hep size övgü ile, hep size böyle külfet ile değil, muhabbet ile bakan bir Rabbimiz olacak. Neden? Çünkü Rabbimizin emrini bu dünyada yerine getirdiniz. Dedi ki size Allah'ınız, ey kullarım, beni memnun edin. Nefsinizi değil. Beni güzelleştirin, beni övün, şeytanı değil. Dedi ve siz de aynen Rabbinizin dediği gibi yaptınız. Çağlar boyunca cennettesiniz. Çağlar boyunca mutluluk içerisindesiniz. Çağlar boyunca başınız ağrımayacak, evlat derdi çekmeyeceksiniz. Hesap kitap olmayacak. Hep mutluluk içerisinde bir, bir ömür demeyeceğim ya. Yani hep böyle olacaksınız. Böyle bir ömür. Elhamdülillah. Yani şu an bu dünyaya geldik. altmış sene, yetmiş sene sonra öleceğiz. Ölmeden önce çekmediğimiz çile, sıkıntı, başımıza gelmeyen dert, keder yok neredeyse. E bu dünyanın kaderi, bu dünyanın cilvesi, bu dünyanın nazı ve Rabbinin sana vermiş olduğu bu imtihan. Buna sabredeceksin. Ne için? Allah'ın rızasına kavuşmak için. Kavuştun, sabrettin, isyan etmedin, bir ömür boyu mutluluk arkasından geliyor. İşte kulların, Allah'ın yaratmış olduğu kullar ne için bu dünyada yarışacakmış? Allah'ı razı etmek için. Ne için bu dünyada olması gerekiyormuş? Allah'ın vermiş olduğu imtihanlara sabretmek için. Benim başıma nice sıkıntılar geldi. Sizin de başınıza nice sıkıntılar geldi. Ve gelmeye devam edecek mi? Bitmeyecek. Niye? Ya gelmemiş olsaydı Pe- Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına hiçbir şey gelmezdi.
Düşünsenize ne? Sevgilim diyor ya Allah'ımız peygamberimize sevgilim diyor. O benim Habibim diyor. Böyle birinin başına gelmeyen kalmadı. Yedi tane Allahu Teala evlat verdi. Biri hariç hepsini aldı. Bu dünyada tatmadığı acı kalmadı. En yakınından amcası Ebu Leheb'den çekmediği işkence, sıkıntı, problem neredeyse kalmadı. Hep kısım akrabalarından, kendi kavminden Efendimiz çekti ve yanındaki, bak kendine insan sabreder. Ya benim başıma geldi, ben sabrederim, sineye çekerim der. Ama şuna tahammül edemez. Kızına yapılan, çocuklarına yapılan, akrabasına yapılan ve amcası Hazreti Hamza Uhud'da şehit düştü. Buna yapılan sıkıntı ve en yakın çevresindeki sahabelerini yetiştiriyor. Diyor ki bir kavim, ya Resulallah biz iman ettik, bize diyor muallimler gönder, yani öğretmenler gönder. Efendimiz en seçkin sahabesini yetmiş tanesini gönderiyor. Şehit ediyorlar ya. Düşünsenize ne, en seçkin insanları, yetiştirdiğiniz insanları, yani bizim Türkiye ile kıyas edelim, bilim adamlarını Amerika'ya gönderiyorsun. Yolda giderken Amerika bir sabotaj yapıyor, uçağı düşürüyor. Ve özür diliyor. Hepsi bu. Onlar özür de dilemediler. Bile bile gittiler, okla şehit ettiler, kimini mızrakla şehit ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna da sabretmek zorunda kaldı. Dedim ya, bizim başımıza gelen ne ki? Peygamberin başına gelen ile beraber kıyasladığımızda. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum. Kim olursa olsun. Başına nasıl bir musibet geldi? Peygamberine bak. Daha beteri onun başına geldi. O ne yaptı? İsyan mı etti? Asla. Filistinlerin başına gelene bak. <clears throat> Soruyorum ya. Kimin başına geldi? Şu Türkiye'de Filistinlerin başına gelen kimin başına geldi? Yok değil mi? Ne diyorlar peki? Ev bombalanmış, anası şehit düşmüş, babası parçalanmış gözlerinin önünde bombayla. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Sadece bu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiler bunlar. Sabrı ve tevekkül etmeyi. <clears throat> Bizler de başımıza nasıl bir musibet gelirse gelsin, nasıl bir sıkıntı gelirse gelsin, tek cümlemiz ne olacak? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Kimin sözü? Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Tam ateşe atılacak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel vekil ve ni'mel nasir. İşte bu.
Bunu söylediğinizde iş çözülüyor. Yani sırtınızı Ahmet'e, Mehmet'e, Cumhurbaşkanına, valiye, belediye başkanına, dayına, teyzene bağlama. Onların hepsi yıkılacak bir gün. Ölecek, ölümlü onlar. Kime sırtını dayayacaksın? Azizün züntikam olan Allah'a. Unutmaz o. Ne iyiliği unutur, ne sana yapılan kötülüğü unutur, ne zalimi unutur, ne de zalimliği unutur, ne de mazlum unutur. O gözlerin kamaşacağı, gözlerin fal taşı gibi açılacağı bir gün, işte o gün mahşer günü. O gün kabirlerden kalkıp mahşer alanına gidilecek bir gün. İşte o gün insanlar önlerine getirilecek olan iyilikler ve kötülüklerin neticesinde Allah onları ya mükafatlandıracak cennet ile ya da gazap edecek cehennem ile. Siz mükafata bakın. Siz Rabbinizin cennetine koşun. Cennetine koşacak güzel ameller peşinde olmamız gerekiyor. Şimdi bir hadis okuyayım inşallah, ezan da okundu. Şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir içecek getirdiler. Ondan Peygamberimiz içti. Sağında bir delikanlı, solunda da yaşlılar vardı. Delikanlıya sıranı bunlara vermemi ister misin dedi. Delikanlıya, yaşlılara sıranı vermek ister misin dedi. O delikanlı da sizce ne dedi? Vereyim mi dedi, vermeyeyim mi dedi. Normalde vermesi lazım ama o delikanlı hayır dedi. Ya Resulallah, ben sıramı yaşlılara vermiyorum dedi. Ya Resulallah dedi. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki senden gelen hissemi kimseye vermem dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o delikanlının eliyle eliye eline koydu. Şimdi Efendimiz mesela diyelim bir bardak su içti veya herhangi bir tastan bir su içti. Efendimizin içtiği yerden içiyor. Niye? Çünkü dudağı Peygamberimizin dudağına değmesini istiyor. Onun için kendini başkasına tercih etmiyor. Peygamberden bir parça, peygamberden bir iz taşımak hayatımızda çok önemli. Mesela ben kendinize sorun, benim hayatımda peygamberin hayatında ne var? Ben peygamberim gibi yaşıyor muyum? Ben peygamberim gibi su içiyor muyum? Ne diyor peygamberimiz? Su içerken Bismillah deyin. Su içerken oturarak su için diyor. Yapıyor muyuz? Yapıyorsan peygamberden bir iz var. Yahut da yürürken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide mi yürüyorsun?
Kahvehaneye mi yürüyorsun? Eğer birincisi ise peygamberden bir iz var. İkincisine adım atıyorsan bil ki o kahvehaneye attığın adım Allah o adımdan razı değil. Şeytan bu işten razı. Ya hocam oraya gidiyor yani oyun oynamıyoruz. Orada muhabbet yok. Öyle bir muhabbeti Allah istemiyor. O kahvehanede oturmanı şeytan işi olduğu için, şeytanın tam cirit attığı yer olduğu için o kahvehanede senin oturmanı Rabbin istemiyor. Çünkü niye? Çünkü Allah razı değil. Şeytan oradan razı. Ondan dolayı oraya gitmeni din istemiyor. Değerli dostlar, peygamberden hayatınızda bir iz olsun. Eğer peygamberden hayatınızda bir iz olmazsa o izin adı şeytanın izi olur. Şeytanın hayatınızda rol almasını istiyorsanız işte o zaman şeytanın gideceği yer cehennemdir. Sizin de gideceğiniz yer onunla beraber cehennem olmasın. Rabbim bizleri şeytandan uzak etsin. Rabbim bizleri Allah'a ve meleklerine yakın işler ile meşgul olmayı hepinize ve hepimize Rabbim nasip eylesin. Her türlü kötülüklerden, bela ve musibetlerden Rabbim sizleri ve bizleri koruyup muhafaza eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.